Arkadaşlar herkese selam. Bugün bayramın ilk günü ve sabah namazına gidiyoruz. Vlog başlıyor.
Kur'an'dan devam ediyorum. Bunun üzerine kendisi
Selamlar, günaydın. Ne yapıyorsunuz? Koşarak geliyormuş oraya, ne gülerim. Me. Me. Çünkü niye me'lemiyor lan bu? Sen ne yapıyorsun lan? 5 dakika sonra. Baba ne olmuş sana baba?
Baba sana ne olmuş baba?
Afiyet olsun. Sizlerin de bayramınız mübarek olsun kardeşlerim. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin de, yani ablalarım ve abilerimin de ellerinden öperim arkadaşlar. Size bayramda yaşadığım bir olayı anlatacağım. Şimdi kurbanlığı aldık getirdik. Bu yani 3-4 sene önce oluyor yani. Bayağı oluyor arkadaşlar. Şimdi kurbanlığı aldık getirdik arabadan arkadaşlar. İndireceğiz, tam bağlamamışız. Boynuzundan tutup indireceğiz. 3-4 kişi tutup indirmeye çalışacağız, tamam mı? Neyse hayvanı ben tutuyorum böyle. İşte babam var, amcam falan filan var. Tutuyoruz böyle. Neyse hayvan kapıyı açtı. Amcam tutacak, tamam mı? Kapıyı böyle bir eliyle tutuyor, bir eliyle hayvanı tutuyor. Ondan sonra işte hayvan böyle bıraktım. Hani böyle şey yaptı kendini böyle. Anladınız mı böyle? İşte beni bırak gibisinden bir şey yaptı. <laughs> Beni bırak gibisinden ne oğlum? Kaçmaya çalıştı yani. Elimden kaydı ve puf. Bir koşuşu var hayvanın. Ben koşuyorum. Arkamdan amcam, arkamdan böyle. Yani mesela adam görüyoruz ya yolda. Abi koş koş yakala tut tut falan diyorsun. O adam da bizim peşimize takılıyor yani. Bütün mahalle <laughs> onu kovalıyoruz. Arkadaşlar sonunda yakaladık ama zor oldu. <laughs> Oğlum nasıl bir şeydi lan öyle bir koşuyor var ya, görmeniz lazım ya. Bu hikayeyi de anlattım öyle. Video biraz kısa oldu. Şimdi arkadaşlar mezarlığa falan gideceğiz. İşte akrabalarımızı falan bayramını kutlamaya gideceğiz birazdan. Gezeceğiz falan filan. Eğer onları da çekmemi istiyorsanız videoyu beğenin. Video biraz kısa oldu. Videoya like atarsanız bu tarz videoların devamı gelecektir. Bayramın daha ikinci, üçüncü gününde de vloglar gelsin istiyorsanız dediğim gibi like tuşuna basabilirsiniz. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bayramda kaç TL topladınız yorumlara yazın arkadaşlar. Bay bay. Kaçtım ben. Ekrandaki videoları tıklamayı, buradan da abone olmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım.